Yaşlı adam, evsiz gencin bir gün evinde kalmasına izin verdi. Ama sabah kalktığında şok oldu. Kışın en sert dalgalarının kıyıya vurduğu bir akşamüstüydü. Gök pencerelerini kara bulutlar kaplamış, rüzgar incelik tanımadan evlerin çatılarında öksürüyordu. Denizin köpüklü kolları, kayalıklara çarparak bir tür kükreme çıkarıyor. Kasaba sakinleri pencerelerinin ardından bu hırçın gösteriyi sessizce izliyordu. Zaman zaman fenerin solgun ışığı, bulutların arasından sıyrılıp sahile düşüyor. O ışık, karanlıkla kavgalı deniz üzerinde kıpırdanan parıltılara hayat veriyordu. Kasabanın en uç noktasında, rüzgarın kırbacını yediğinde bile dimdik duran tek bir ev vardı. Beyaz boyalı duvarları, nemli çamuru saklıyor. Çatıdan sarkan yosunlar, yılların sabrını fısıldıyordu. Tahta pervazlı küçük pencerelerden biri, el işi dantel perdeleriyle örtülüydü. Herkes buraya Hüsnü Dede'nin evi derdi. İçeride ise kırk yıl önce balık ağlarıyla mücadele eden, şimdi ise bahçesindeki birkaç meyve ağacı ve ufak teknesiyle yaşamını sürdüren Hüsnü Dede oturuyordu. Hüsnü Dede, kırk yıl boyunca fırtınalarla dans etmiş, bazen sulara gömülmekten kıl payı kurtulmuş, bazen de bol balıklı günlere şükretmişti. Eşi Necla yengeyi on yıl önce kalp krizi yüzünden kaybetmiş. O günden sonra güneşli günlerde bile gözlerinin önünden Necla'nın gülüşünü silememişti. Gelin gözünün içine baktığı, omuz omuza şeftali ve incir topladıkları, bahçede güllerin kokusunu beraber soludukları günler, yıllar içinde siyahta silüete dönüşmüştü. Her sabah, denizden fırlayan martı sesleriyle uyanır. Biraz eski radyosunu açar, ardından bahçeye inerdi. Kışın meyvelerini budadığı ağaçlar, yazın meyve sularını paylaşacak misafirleri özler gibi yeşillenir. Sonbaharda da onlara hasret çiçeklerini bırakıp uykuya dalardı ağaçlar. Hüsnü Dede, bu sessiz döngüyü hayatın ta kendisi sayar. Yalnızlığına bir tür alışkanlık taşıdığı halde, gecelerin içine sıkıştığında yüreği her defasında ürperirdi. Hüsnü Dede'nin en yakın arkadaşı, en büyük sırdaşı ise kardeşi Kerim'di. Necla'nın düğününde kol kola oynadıkları o neşeli günleri hatırlayınca gözleri dolar. Çünkü Kerim, gençlik yıllarında aralarında çıkan bir anlaşmazlık yüzünden kasabayı terk etmiş, bir daha geri dönmemişti. Babalarının onlara öğrettiği denizcilik mirası, iki kardeşi bir arada büyütmüş. Ama gurur, en güçlü bağlılıkları bile yıpratmıştı. O gün Ankara'da, büyük bir inşaatın mali işler bölümünde çalışan Kerim, huzur, özlem ve kin arasında gidip gelmiş, sonunda usulca masanın üzerine "Affet beni" yazıp telefonu kapamıştı. İzmir'de başlayan yeni hayatında ayakları yere sağlam basarken dahi içindeki sızı hiç dinmemiş, deniz kokusunu rüyalarında aramıştı. O akşam, dalgalar kıyıya öfkeli bir marşla vururken, evin içine düşen ışık yalpaladı. Hüsnü Dede, eski sobanın önünde oturmuş, Necla'nın kendisine hediye ettiği örgü battaniyeyi dizindeki kırışıklıklara sarıyordu. Hava, selvi ağaçlarının tepesinden uğuldayarak geçiyor. Önce tek bir tıkırtı, sonra artan bir ritimle tak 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 diye kapıya vuruyordu. Zaman gece yarısını çoktan geçmişti.
Kimseler açık havada dolaşmazdı bu saatte. Hüsnü dede önce tereddüt etti. Sonra bastonunu eline alıp adım adım kapıya yöneldi. Kapıyı yavaşça araladığında, dışarıda sırılsıklam bir genç adam gördü. Yağmurdan incecik bir perdeye dönüşmüştü sanki. Üzerindeki ceket çamura bulanmış, ayakları su birikintilerinde kayıyordu. Solgun yüzünde korku ve yorgunluk iç içe geçmiş, dudakları titriyordu. "Dede, sığınabilir miyim?" diye seslendi genç. Hüsnü dede, kıvrılmış kaşlarının arasına baktı. "Bu saatte kimse gelmez. Ne derdin var?" diye sordu. Sesi hem meraklı hem mesafeliydi. Genç, zorla nefesini tutmaya çalışır gibi. "Adım Baran Çelik. İzmir'den geldim. Borç batağındayım. Daha fazla kalamam orada. Yardımınıza ihtiyacım var," dedi ve gözleri Hüsnü dedenin gözlerinin içine baktı. Hüsnü dede bir an durakladı. Yıllardır hiç tanımadığı bu genç, korkudan titriyordu. Öfkesinin, hiddetinin kalıntıları aklına gelince, gencin çaresizliği onu yumuşattı. "İçeri gel," dedi. "Üşümüşsün, soba başı seni ısıtır." Baran içeri girer girmez başını salladı. Hüsnü dede onu sobanın yanındaki küçük sandalyeye oturttu. Bahçedeki karnabahar, patates ve taze soğandan hazırladığı çorbayı kaptığı an, Baran'ın yüzündeki gergin çizgiler hafifledi. Bir kase daha uzattı. "Bu kasabada selamımız selamın üstüne. Kimseyi geri çevirmezdik," dedi. Baran, çorbası bittiğinde gözlerini sabaha kadar soba korlarının içine dikip düşüncelere daldı. Hüsnü dede ise eski radyosundan hafif bir türkü dinleyerek battaniyeye sarındı. İki yabancı, tek bir odada, ortak bir sessizlikle tanışıyordu. Sabahın pembemsi ışıkları, perdelerin arasından süzülüp odaya doldu. Baran hala uykudaydı. Hüsnü dede, ayak seslerini eski tahta döşemelerin nasıl gıcırdattığını dinledi. Baran'ın yanındaki çantasının fermuarı hafif aralıktı. Birden dengesini kaybedip çantasından küçük, ince bir nesne düştü. Eğilip eline aldığında kalbi hızla çarpmaya başladı. Bu bir cep saatiydi. Kapağında keçe harfleri kazılıydı. "Baran," diye seslendi titreyerek. "Bu saati nereden aldın?" Baran gözlerini hayretle açıp saati eline aldı. Başını öne eğdi. "Babamın saati. Kerim amcanın. Ölmeden önce bana verdi. Bunu Hüsnü dedeye götüreceksin, demişti," diye fısıldadı. An Hüsnü dedenin dünyası durdu. Kerim. Yıllar önce kaybolan büyük kardeşi Kerim. Ölüm haberini duymamıştı. Aklı bu hiç gelmemişti. Dizleri titredi.
Gözlerinin önüne yılların küskünlük duvarı siyah bir perde gibi indi. O sabah, rüzgar sakin, deniz usul usul nefes alıyordu. Baran'ın sesindeki pişmanlık ve hüznü duyan Hüsnü Dede, çantasını karıştırıp Kerim'den kalan birkaç mektubu buldu. Mektupların birinde Kerim, "Affet beni" diye yazmış. Bir diğerinde Hüsnü Dede ile olan anılarını hatırlatmıştı. Hüsnü Dede, okudukça çocukluğundaki şamata dolu günleri hatırladı. Balık ağı atarken birbirlerini ıslatan, akşamları sobanın başında yorganın altına girmiş, saklambaç oynayan iki kardeş. Neden küsmüştüler ki bir zamanlar? Baran'ın elini tuttu. Dede, babam öldüğünde beni size emanet etti. Hep sizi özlermiş. Pişmanmış. Lütfen affedin, dedi gözleri dolarak. Hüsnü dedenin içindeki öfke, bir damla su gibi buzdan kırılarak eridi. Bahanelerimizle kendimizi kaybettik, dedi kısık sesle. Ama artık yıkılan köprüleri yeniden kuralım mı? Baran başını salladı, ikisi sarıldı. Kayıp yılların sessiz çığlığı o sarılmada sustu. Birkaç gün sonra, kasabadaki balıkçılar Hüsnü dedenin teknesinin yeniden denize açıldığını görünce şaşırdı. Ne oldu da dede yüzünü ufuklara çevirdi, diye fısıldaştılar. Fili, sahildeki küçük balık ekmekçisinin sahibi, hemen suyun kenarına gitti. Dede, yardım ister misin? Diye sordu Fili, gözleri merakla parıldayarak. Hüsnü dede, ağlarını toparlarken gülümsedi. Evlat, bu kez yalnız değilim. Ağlar denize açılırken Baran her hareketi izliyor. Yavaş ama emin adımlarla ağ düğümlerini öğreniyordu. Fili ve birkaç diğer balıkçı da yardım etti. Kasaba halkı, işte gerçek deniz ruhu bu, deyip gönülden destek oldu. Balıkçılar sabahtan akşama kadar denizle boğuşurken, Fili'nin küçük lokantası balık ekmekleri ve çay tezgahıyla dolup taşıyordu. Fili, masaları süslüyor. Balık ekmeklerin içine taze dereotu serpiştiriyordu. Hüsnü Dede ve Baran, denizden döndüklerinde hemen Fili'nin yanına uğradı. Bize iki balık ekmek lütfen, dedi Hüsnü Dede. Fili, yanında çalışan Ceyda'ya işaret etti. Beyler yeni mi döndü denizden? Ceyda, kasabanın okulunda öğretmendi. Nazik bakışları Baran'ı kızarttı. Evet, diye cevap verdi Baran. Dedeye yardım ediyorum. Herkes gülümsedi. Fili, hoş geldin evlat. Burada ailenin bir parçasısın, diyerek yanlarına oturttu. Balık ekmeklerini uzattı ve ilave olarak sıcak çay koydu. O an Baran içindeki boşluğu bir nebze olsun unutmuş, yeni bir aile sıcaklığı bulmuştu. Önceki yalnız günlerin yerini, birlikte çalışma ve sohbet aldı. Her sabah güneş doğarken Hüsnü Dede tekneyle açılır. Baran limanda bekleyip ağları toplardı. Deniz sakinken oltalar hazırlanır. Fırtına öncesi kasvetli havalarda herkes içeriden gelen ahşap çekiç seslerini duyardı.
Filiz teyzeler sandal yapar, ağları onarırdı. Öğle vakti Fili'nin lokantasında toplanılır. Deniz mahsullü pilav, koruk suyu sunulurdu. Sohbet konusu her zaman deniz olurdu. Bu sabah balık nasıldı? Dalgalar bir garipti. Hava yarın nasıl olacak? Derken kimsenin yüzüne hüzün uğramazdı. Ceyda, öğrencilerine kasabanın tarihini öğretirken, Kerim ve Hüsnü dedenin masal gibi hikayesinden bahsediyordu. Çocuklar merakla dinler. Gerçekten mi iki kardeş bu kadar küsmüş, diye sorardı. Cevap hep aynıydı. Evet, ama sonunda barıştılar. O hikaye, çocuklara affetmenin gücünü de anlatıyordu. Baharın ilk günlerinde Hüsnü dede, bahçede çalışırken Necla yengenin yıllar önce gömdüğü küçük bir sandık buldu. Toprağın altından çıkardığı sandık, üzerinde üç harfli eski bir mühür taşıyordu. İçini açtığında, Necla yengenin altın takılarını, Kerim'den gelen mektupları ve Hüsnü dedeye yazılmış sevgi dolu kartpostalları buldu. Damlacık damlacık hissedilen o sevgi, yıllar sonra tekrar yüzeye çıktı. Baran ve Ceyda orada hazır bulunuyordu. Ceyda gözleri dolarak, Necla yengenin el yazısını görmek çok özel, dedi. Baran, mektupları okurken, babamın bu satırlarında seni ne kadar özlediği yazıyor, diye Hüsnü dedeye uzattı. Hüsnü dede, mektupları okudukça geçmişin külleri uçuşarak yeniden canlandı. Kaybettiğimiz yıllar dönmeyecek belki, dedi. Ama artık elimizde bu sevgi dolu miras var. Onu geleceğe taşıyacağız. Yaz yaklaşırken kasabada her yıl düzenlenen hasat şenliği için hazırlıklar başladı. Sokaklar renkli bayraklarla donatıldı. Tepelerde fesleğen, incir ve zeytin dalları asıldı. Fili'nin lokantası önünde, şenlikte satılacak otlu gözleme ve taze limonata için tezgah kuruldu. Çocuklar kum torbalarıyla halat çekme yarışları için prova yaptı. Yaşlılar ise yayıkta tereyağı çalkalamaya başladı. Hüsnü Dede ve Baran da destek verdi. Baran, ağzına baharatlı peynirli börekler sürerken dede, bu yıl şenlikte limonatamızı dağıtalım mı, diye sordu. Hüsnü Dede, güzel fikir. Sen geleneksel tarifini ekle, ben de nar ekşisi katarım diye gülümsedi. İkili, tezgahın başına geçip limonları sıkmaya başladı. Beklenen gün geldi. Kasaba meydanı dolup taşmış, etraftaki çocuklar şarkılar söyleyerek oyun oynamıştı. Kadınlar rengarenk etekleriyle halay çekiyor. Davulların ritmi, küçük teflerin cıvıltısıyla yarışıyordu. Fili'nin lokantası önündeki limonata tezgahı, uzun kuyruklar oluşturmuştu. Şenliğin en anlamlı bölümü kardeşlik yürüyüşü Y D A. Her yıl bir aile, el ele tutuşarak fenerin önünden geçerdi. Bu yıl o aile Hüsnü Dede ve Baran'dı. El ele kol kola, rengarenk fenerlerin ışığında yürürken kasaba halkı alkışladı. Hüsnü Dede'nin gözleri dolu dolu. Baran'ın yanındaki dik duruşu ona umut verdi. Bir süre sonra Fili, yanlarına gelip elindeki minik bir tahta kutuyu verdi.
Bu da kasabanın hediyesi size. İçinde Necla yengenin bahçesinden toplanmış lavanta torbaları var. Hüsnü dede, kutuyu açınca lavantaların kokusu sokak boyunca yayıldı. Derin bir nefes aldı. Hayat böyle bir şey. En zor fırtınalardan sonra bile güzel kokular bırakır, dedi. Şenlik sonrası günlerde Hüsnü Dede ve Baran, kasabada küçük bir dükkan açtılar. Adını Dedenin İncileri koydular. İçinde taze balık ve ev yapımı reçeller, zeytinyağlılar, güveçler, turşular satılıyor. Küçük bir köşede de çay servisi yapılıyordu. Dükkanın kapısına asılı el yazısıyla hoş geldiniz, ailenin bir parçasısınız yazısı, gelen herkesi karşılıyordu. Sabah erkenden kasaba uyanır uyanmaz, Hüsnü Dede tekneyle açılır. Palamut ve çinekop tutardı. Baran ise limana inip balıkları seçer, tezgaha yerleştirirdi. Ceyda, vakti yettikçe reçel tariflerine yardım ediyor. Zehra teyze, Necla yengenin tarif defterinden zeytinyağlı dolmayı çıkarıp sergiliyordu. Her ürünün yanında küçük kartlara Necla yengeden notu iliştirilmişti. Yaz akşamları, dükkan kapanınca Hüsnü dedenin bahçesindeki salıncakta oturup sohbet ediyorlardı. Deniz kenarından gelen Meltem, salıncağın zincirlerini hafifçe sallarken sis perdesini andıran bu huzur, her birlerinin ruhunu okşuyordu. Fili ve Zehra teyze de sık sık uğrayıp eski günleri, balıkçı anılarını paylaşıyordu. Bir akşam, Baran cebinden Kerim'in mektubunu çıkardı. Mektubun son satırında unutma, kıyıya vuran dalgalar kardeşliğimizi anlatır yazıyordu. Baran, mektubu Hüsnü Dede'ye uzattı. Hüsnü Dede, satırları okurken gözleri doldu. Bu satırlar, geçmişin gölgesini aydınlattı dedi. Yaz bittiğinde kasabada hafif bir hüzün esintisi vardı. Deniz dalgaları sonbahar rengine bürünmeye başlamış, ağaçlar altın sarısına çalan yapraklarını bırakıyordu. Ancak Hüsnü Dede'nin evi artık yalnız değildi. Bahçedeki meyve ağaçları, Baran ve Ceyda'nın birlikte gülüp eğlendiği anıları fısıldıyor. Salıncak her akşam dost kahkahalarına tanıklık ediyordu. Bir akşamüstü, sahile inip güneşin kızıl ışıklarının kayalara vurduğu anı izlediler. Yanlarında Zehra teyze, Fili, Ceyda ve birkaç genç balıkçı daha vardı. Deniz, usul usul kıyıya şarkı söylerken, Hüsnü Dede diz çöküp ayağına gelen suyu eline aldı. Hayat böyle, dedi. Fırtınalarla boğuşursun, sonra yumuşar dalgalar. En sonunda huzuru bulursun. Baran, elini Hüsnü Dede'nin omzuna koydu. Ve bu huzuru asla yalnız bırakmayacağız, dede. Hüsnü Dede, gülümseyerek başını salladı. Hayır evlat, yalnızlık artık bu evin misafiri bile olamaz. O an deniz, gökyüzü ve kasaba bir bütün oldu. Her şey umutla yankılandı. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda favori karakterinizi ve en çok beğendiğiniz sahneyi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.